Ülkede bugün devam ediyor Ahmet Zengin stüdyomuzda mayın ve mühimmat uzmanı. E, şu anda e, ekranları başına geçmiş, televizyonlarını yeni açmış izleyicilerimiz için dikkat. E, çok yeni, çok sıcak, çok taze bir bilgi ve analizle e, karşı karşıyasınız. E, üzerindeki sır perdesi 17 yıldır aralanamayan Eşref Bitlis'in ölümü e, üzerindeki şüpheyi bir parça bugün konuşacağız. Ve... E, Büyük Birlik Partisi'nin kurucu genel başkanı Musin Yazıcıoğlu'nun ölümü üzerindeki şüpheyi aslında biz buna tabii ölümü üzerindeki şüphe diyoruz ama gerek Eşref Bitlis jandarma genel komutanı dönemin gerekse e, Muhsin Yazıcıoğlu'nun ile e, ilgili olarak Ahmet Zengin'in aslında hiç şüphesi yok ki e, bunlar bir suikasttır diyor yanılıyor muyum? Evet doğru söylüyorsun. Nedir sizde e, evet. bu e, şeyi bırakan bu izini bırakan? Amerika'da bir kanun var İsmi KS Krof Sistem anayasada kanun bu Amerika'da. Amerika hangi ülkeye silah satmışsa, uçak satmışsa, içerisine bir mikroçip yerleştirmek zorundadır. Bu kanundur Amerika'da. Uydudan göndereceği bir sinyalle istediği uçağı, istediği an düşürebilir. Sayın merhum Eşref Bittisi'nde, merhum Yazıcıoğlu'nun da ikisinde kader aynıdır. İkisi de suikasttır bence, kanımca. Çünkü uydudan gönderilen bir sinyalle iki, iki helikopter de düşmüştür. Bu Amerika'da kanundur. Bakın Amerika'nın istediği coğrafya dışına çıksın her onlar. İsrail'in istediği coğrafyacı. Bakın her onların görüntüsünü aynı zamanda hem bize hem de PKK'ya izlettiriyor İsrail. Böyle bir şey var mı? Bakın ne oldu? Üç tane bizim Heronumuz düştü. Bu kanun Amerika'da. Dolayısıyla iki merhumun da kaderi bence aynıdır. Ve bunun he ikisinin altı iki mesela hani yani, e, Musin Yazıcıoğlu ile ilgili olarak daha belki netleşmedi ama Eşref Bitlis e, ile ilgili hazırlanan raporda e, buzlanma, e, buzlan, değil. buzlanma, değil buzlan, diye bir rapor yok. verildi mesela. Bu tarihte olan bir şey değil yani. Bu bu yazılımları Amerika'nın uçuş sistemlerinin yazılımlarını bizim üç tane mühendisimiz çözdü Aselsan'da. Üçü de ne oldu biliyor musunuz? Üçü de intihar etti gerekçesiyle üç tane mühendisimizde bu yazılımları çözmüşler. Çok ciddi bir şey söylüyorsun. Şu anda Aselsan'da intihar eden mühendislerimizin i̇ntihar eden, e, kaderi de bununla alakası var kesinlikle mı? bununla alakalıdır. Kesinlikle bununla alakalı olduğunu zannetmekteyim. A ve ölen üç mühendis de intihar gerekçesiyle ölmüştür. Üçünün de dosyasında, çantasında bu milli yazılımları, Amerika'nın uçak sistemlerindeki milli yazılımlarını çözmüşlerdi bu çocuklar. Üçü de öldü. Peki biz e mesela hani diyorsunuz ki Eşref Bitlis'in e, helikopterine bu şekilde uydudan müdahale edebildi. Fakat Muhsin Yazıcıoğlu'nun e, şehit olduğu e, helikopter işte İstanbul'dan bir tane e, rentçiden kiralanmış bir e, sivil helikopterdi. Fark yani. etmiyor. Amerika Amerika sattığı bütün helikopterlerin ve uçakların bütün silah sistemlerinin tamamına bunu yerleştirmek zorunda. Yerleştirmezse satamaz. Yani bu ne demek? Çok affedersiniz. Nikah sizin üzerinizde evlendiğiniz hanım başkasının koynunda. Bu buna benziyor bir şey olabilir bundan... canı cehenneme bütün bu İsrail'inde Amerika'nın da NATO'nun da hepsinin canı cehenneme bizim kendimize bir an önce gelmemiz lazım yeter artık yeter artık milletimiz yıllardan beri uyutulmaktadır yeter artık milletin dayanacak sabrı kalmamıştır tahammülü kalmamıştır bugün NATO ülkelerinden bir tane dostumuz var mı Feri Erdal nerede şimdi Avrupa'da bir yerde Norveç Danimarka Roş TV nerede bütün NATO ülkelerine bakın işte PKK'da yakalanan mayınlar kimin mayını? NATO ülkelerinin mayını. Peki C biz NATO'dan çıkalım mı? Kesinlikle diyorsunuz. bizim NATO'da işimiz. Bize neden de yıllardan beri Sovyet tehdidi, Sovyet tehdidi Sovy... ne oldu? Geldi Amerika komşumuz oldu bizim. O halde bizim NATO'da falan. Canı cehenneme bu NATO'nun. Canı cehenneme bu İsrail'in. Yeter artık. Bugün Türkiye'den alınan bütün silahların hepsinin altında İsrail'e ödediğimiz milyar dolar. Bakın bugün 160 tane tankımızın akıbeti meçhul biliyor musunuz? Nereye gittiği meçhul tanesini 5 milyon dolara yaptırdığımız tankın sıfırı 4,5 milyon dolara Suudi Arabistan ordusu aldı Lekler tanklarını. Böyle şey olur mu? Akıllara durgunluk veriyor. Peki, ee, çok çok az vaktimiz kaldı. Bir parça da terör değerlendirmesi istiyorum sizden. Siz az önce dediniz ki bir ateşkes ve eylemsizlik diye bir şey yoktur kesinlikle. kesinlikle. Kentlere inecek terör ne demek istiyorsunuz? Evet, evet efendim bakın PKK şimdi kış geliyor. Ne yapacak? Şimdi kışı, kışın işi zor. Bakın biz 8 günde geri döndük o Irak'taki güneş harekatından değil mi? 8 günde döndük. Niye döndük? İşimiz bitmemiş miydi? İşimiz Amerika Amerika buna müsaade etmedi. Şimdi ne diyor bize? Tampon bir bölge oluşturun. Efendim Kuzey Irak'ın güneyinde, şey Suriye'nin e, güneyinde, Irak'ın kuzeyinde tampon bölge oluşturun diyor, değil mi? Ne için? Çünkü bakın yarın bir gün Amerika çekildiği zaman Irak'ta da taş taş üstünde kalmayacak. Oradaki Şii Araplar efendim Kürtler ve diğer oradaki etnik grupları ve İran da orada bekliyor zaten. Kesinlikle Irak'ta bir tane taş taş üstünde kalmayacak. Yeter artık. Bizim bu oyunlara gelmememiz lazım. PKK'nın bugün bütün şeyi nedir? Kış geliyor, hareket kabiliyetleri azalmıştır, aman barış yapalım. Canım sen 84'ten beri barış barış diyorsun. Hangi baba yiğitmiş o Diyarbakır'da Türk bayrağının yanına bayrak çekelim diyor adamlar. Peki. Yani içerideki düşmanlarımız da dışarıdan çok daha fazladır. Milletimiz, aziz milletimiz çok son derece uyarık olması gerekiyor. Ahmet Zengin çok teşekkür ediyoruz. Ben geldiniz teşekkür geldiniz. ediyorum efendim. Hem değerlendirmeleriniz için hem de verdiğiniz bilgiler için sağ olun. Ben teşekkür Ayağınızı. ediyorum. Sevgili seyirciler biz böylece bir ülkede bugünün sonuna geldik. Yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.